Konuk olduğunuz podcastlerden birinde alkali su hakkında konuşuyordunuz. Bu çok ilginç. Alkali suyun çok popüler olduğu bir dönem vardı. Bence tadı berbat, bu yüzden içmesi çok zor. Ve siz de yanılmıyorsam diyordunuz ki aslında vücuda pek bir faydası yok.
Evet, bu doğru. Alkali suyla ilgili birkaç büyük sorun var. Mide ortamı asidik bir ortamdır. Örneğin saf safra asidinin pH'ı 1,5 ile 2 arasında olur. Mideye bazı gastrik sıvılar eklendiğinde ise bu pH değeri genellikle 3 ile 5 arasında bir seviyeye gelir ve mide ortamımızın olması gereken pH aralığı da budur. İnsanlar 9 pH ya da 9,5 pH'lı su içtiklerinde vücut hemen mideye hidroklorik asit ekleyerek midenin pH'ını hemen düşürmeye çalışır ve suyu dengeler. Yani bardakta 9 veya 9,5 pH olan su mideye girdiğinde o pH değerine sahip olmayacaktır. Burada çok önemli olan şey alkali suyun temel iddiasının bu suyu içtiğinizde vücudunuzun alkali hale geleceği olduğu ve bunun yanlış olduğudur. Çünkü bu su mide asidini geçemez. Eğer alkali suyun vücutta asidik ortamla savaşması gerektiği doğruysa, zaten mide asidini geçemeyen bir su nasıl vücudun asidik ortamına karşı mücadele edebilir ki? İnsanlar elektroliz makinelerinden alınan alkali suyun vücuda alkali yapacağına dair yanlış bir bilgiyle kandırıldılar. Birileri bana gelip alkali suyun vücudu alkali yapacağını söylerse ona şunu sorarım. Vücudun hangi bölümünden bahsediyorsunuz? Hangi kısmı alkali yapmayı düşünüyorsunuz? Genellikle kan derler. Ben de onlara kan pH aralığı nedir diye sorarım. Tabii ki çoğu bunun farkında değildir. Ben de kan pH'ı 7.35 ile 7.45 arasında olmalı. Eğer bu aralıktan çıkarsa şoka girersiniz derim. Yani bunu bilmiyordum derler. Ayrıca onlara vücut kan pH'ını nasıl düzenler diye sorarım. Cevabı da şu: solunum yoluyla karbonik asit nefes alıp vermekle düzenlenir ve onlar da bunu da bilmiyordum derler. Sonra onlara şöyle derim: bir dakikalığına hayal et. Eğer içtiğiniz su kan pH'ınızı etkileseydi, limon suyu içseydiniz ya da bir soda içseydiniz, kan pH'ınız anında düşerdi ve şoka girerdiniz.
Çünkü normal bir soda yaklaşık 2,5 pH'tır ve bu kan pH'ınızı ciddi şekilde aralık dışına çıkarırdı. Ama aslında midenize ne koyduğunuzun kan pH'ınızla hiçbir ilgisi yoktur. Yani mideye koyduğunuz şeylerin kan pH'ınızı etkilemesi mümkün değildir. Tüm bu teori ve pazarlama saçmalıkları tamamen yanlıştır. Hatta %100 kanıtlanmış bir şekilde yanlış olduğu ortaya çıkmıştır. Yüksek ya da düşük pH'a sahip su veya herhangi bir çözeltinin vücut üzerinde bir etkisi olmayacaktır. Çünkü önce mideye geçer. O yüzden şunu anlamamız gerekiyor. Alkali su neden insanlara yardımcı oldu? Neden popülerleşti? Bunun sebebi hidrojen gazıdır. Ve bu makinelerden birini alırsanız, yani bir alkali su makinesi, bu makine yepyeni olduğunda çoğu durumda, her durumda değil ama çoğu durumda diyelim, hidrojen gazı üretir ve çözeltir. Bu da insanlar üzerinde faydalar hissedilmesine yol açar ve insanlar bunun suyun pH'ı olduğunu varsayar. Ancak bu tamamen yanlış. Su pH'ı ile hiçbir ilgisi yoktur. Bu hidrojen gazı ile ilgilidir. Elektroliz tabanlı bir cihazın büyük eksikliği elektrolizin iletkenlik gerektirmesidir. Bu nedenle cihazın veya makinenin doğru şekilde çalışabilmesi için suda minerallerin bulunması gerekir. Ancak suyun içindeki bu mineraller, iletkenlik sağlayan mineraller, cihazdaki elektrotlara, özellikle katoda yapışacaktır. Ve bu mineraller katotta biriktiğinde artık hidrojen gazını çözemezsiniz. İşte bu problemin kendisidir. Eğer makineyi temizlemek isterseniz, örneğin Kangen'in garanti şartlarında söylediği gibi her 2 haftada bir temizlemeniz gerekir. Ancak çoğu insan alkali su makinelerini her 2 haftada bir temizlemez. Yani makineyi temizlemedikleri sürece uzun süre boyunca hidrojen gazı alamazlar.
Peki alkali su bağırsaktan ve mideden geçmiyorsa nasıl oluyor da hidrojen geçiyor? Bana 5 yaşındaymışım gibi anlatın lütfen.
Hidrojen bir gazdır. Bu gaz mideyi 12 parmak bağırsağını geçerek ince bağırsağa ve kalın bağırsağa ulaşır. Suda gaz var. Biz suyun pH'ından bahsetmiyoruz çünkü pH geçtiği çevreden kolayca etkilenebilir. pH'ı ayarlamak oldukça basittir.
Küçük bir deney yapabilirsiniz. 9-9,5 pH'ında bir bardak su alıp içine birkaç damla limon suyu damlatın ve suyun pH'ı düşecektir. Yani suyu içtiğinizde midede ne olduğunu açıkça biliyorsunuz çünkü bir asit eklediğinizde ne olduğunu deneyimlediniz. Hidrojenli suyu ele alalım ve pH değeri ne olursa olsun hala hidrojen gazına sahip olursunuz. Bu gazı asit ekleyerek, limon suyu, bir kimyasal toz ya da başka bir şey ekleyerek elimine edemezsiniz.